Kimsesiz garibim diye hayat gelmeyin üstüme. Tüm suç günah mı bende? Gelmeyin hayat üstüme. Tüm suç günah mı bende? Gelmesin hayat üstüme. Kısmetimde bu mu payım? Çilemim keder dayım. İmdat diliyorum ben Tanrım. Dünya gelmesin üstüme. İmdat diliyorum ben Tanrım. Kimse gelmesin üstüme. Bir akraba kanserim var. Bu ömür bedenime dar. Benim de oğlu Tanrım var. Ulan gelmeyin üstüme. Hayat gelmeyin üstüme. Dünya gelmeyin üstüme. Geceden şafak vaktine dertler çektim her gününde. Ölür kalırım elinde. Gelmeyin hayat üstüme. Ölür kalırım elinde. Gelmeyin hayat üstüme. Ne yazdıysa geldi başa. Minnet ettim karadaşa. İster bey ol, ister paşa. Gelmesin hayat üstüme. İster bey ol, ister paşa. Gelmesin hayat üstüme. Sabır aydına söz payın, çınlasın dünya kulağın. Güneşemin yıldız dayın, gelmesin hayat üstüme. Güneşemin yıldız dayın, gelmesin hayat üstüme.